Ingram rakibin en tehlikeli oyuncusu. Bizim Bogdanovic'e kaldı. seksen altı overall, A eksi oynuyor. Adams, Gobert ve Favors ikilisi Steven Adams'ı durduracaktır. Zion Williamson sakat arkadaşlar. sekiz on hafta yerine kim oynayacak bilmiyorum. Eric Bledsoe bizim maçta çıldırıp elli iki sayı atmıştı hatırlarsanız. Ama yani gün içerisinde iyileşecek gibi duruyor. Eğer e, iyileşmezse de Lonzo Ball'u tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Lonzo Ball'u da harcarız gibime geliyor. Hayes de yine de çok dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Bakmayın yetmiş altı overall olduğuna. on üç maçtır kazanıyoruz. İnanılmaz bir performansla N B A'in zirvesine yerleştik ama zor maçlar bizi bekliyor. Önümüzdeki maçlardan ikisi Lakers maçı olacak. Haydi bakalım. New Orleans Utah karşılaşması. Yine yeşil formayla mı oynasak ya? Ben bu formayı çok sevdim arkadaşlar. Bir kere daha yeşil formayla oynuyoruz. Şans bizden yana olsun. İyi oynayan kazansın. Umarım o iyi oynayan takım Utah olur. Herkese iyi seyirler. Bizim kendi Air Jordan'ımız bu formayla aşırı uyumlu ama playoff'larda belki de inşallah finalde giyeceğiz onu.
Greg, for those teams who have overachieved in the regular season,
Hadi bakalım. Steven Adams, Derrick Favors. Oo, çok güzel görünüyor arkadaşlar ayakkabı. Hakikaten çok güzel görünüyor. Hemen Bogdanovic'e bir verelim şöyle.
Greg, when he gets going, <laughs> he has been hard to stop, hasn't he?
Bir perde istiyorum. Gobert perdeyi yap. Burak geldi.
Junior taking home another Player of the Week award.
Tamam. Erkenden biraz. Diğer taraftan geçtik.
It's not the first time Junior has been unstoppable.
Haydi Gobert. Burak. Köşeye. Bogdanovic'im. Haydi Bogdanovic'im.
He looked in control every time he took the floor.
Bogdanovic. Ah be, bir asistle başlasak güzel olurdu.
Great effort and a well
Outside, Redick.
Redick. Bir üçlük daha. Bu da kaçtı. Gobert reboundunu aldı.
Offline with his three.
Hadi oğlum. Hadi Mitchell.
On the wing, Mitchell.
Donovan Mitchell tekrar Burak'a. Çok güzel bir anlaşma. Burak!
D J throws it down.
Maçın ilk sayısı Burak'tan.
Takes some plays at the rim. I really do think it sets the tone for the rest of the team.
Acaba ondan sonra maç yaptık mı? Bledsoe içeriği zorladı.
And Bledsoe, here we go.
Yani sakat sakat bu işler yapılmaz.
Bledsoe always bringing.
O zaman Burak'ın sazı eline alacağı maçlardan biri.
Now here's D J. Coming off his stellar performance against Oklahoma City.
Şöyle bir içeri... Tamam tamam bekle bekle.
And it's Bogdanovich in the corner.
Bogdanovic bekle. Perdeye geldim. İki perde geldi. Bir perde daha yaptım. Bogdanovic içeriği zorladı.
Going inside. Draws contact on the shot.
Basket faul.
are, are really poor.
Bogdanovic.
Something I'm sure they are making a point of it.
üç sayılık hücum. Bravo çocuğum. Aferin. Hadi bakalım.
Nervous, bro. Don't be nervous.
on küsür maçtır kaybetmiyoruz. on üç maçtır kaybetmiyoruz. New Orleans bizi durdurmak için her şeyi deneyecek.
Bledsoe, a special kind of athlete.
And three separate knee surgeries in the rearview, but still so fast.
Kaçtı. Çok güzel. Bir sakin. Bir sakin beyler. Yani intikam maçı diye böyle hurra hücum yapmayalım.
His teammates call him Ferrari. The way he's built, a muscle car might be more accurate.
Mitchell. Mitchell yine bir gel hızlı bir şekilde. Gel oğlum. Gel gel gel.
Now here's D J.
Ben köşeye gidiyorum.
He's just been too hard to handle at the offensive end.
Bozma seti ya. Yine bozdu arkadaşlar.
His scoring average is just under thirty-four points a game.
Burak. Haydi oğlum be. Haydi oğlum be.
Knocks down the three ball.
Müthiş bir üçlük Burak Şener'den.
And he likes to get in a rhythm.
sekiz yedi öndeyiz. Ben adama takılmasam güzel bir hücum olacaktı.
And here's Redick. He'll bring it up for the Pelicans.
Ingram. Brandon Ingram.
They trail by one.
Ben de.
This game coming on the heels of the win against the Kings.
Tamam. Burak faul yapma.
Yeah, and with most of the arena against them, they just banded together and trust.
Zıplayamazdım. Ingram hem benden uzun hem durduramazdım. Bilerek zıplamadım arkadaşlar.
Pass to D J.
beş saniye kaldı. Gel perdeye. Şuradan girerim herhalde. Hadi Burak.
There's the drive, and D J throws it down.
Zorladık. Aferin Burak be.
In those hands very long when it's changed.
Eric Bledsoe, Redick.
Back and forth we go.
Adams perde yapıyor bana.
Now here's Adams.
Araya girmeye çalışacağım.
He's been quiet so far.
Gözüm tamam.
Still no points in the game.
Bir kere daha. O o o o o o o o.
Here's Bledsoe.
Blok!
Blocked.
Burak'tan muazzam bir blok. Yürü. Yürü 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 yürü.
D J passes to Bogdanovich.
Tekrar tekrar Burak'a, tekrar Burak'a.
Mitchell.
Abi feleğim şaştı, yorgunluktan geberdim.
And it's off from three-point range. The Pelicans have gone five of twelve from the field since the opening tip.
Bütün depara attım potu altına doğru. Eğer pası versen smaçla bitecekti. Redick.
And Redick, here we go.
Burak muazzam bir...
Count it. Proving that he's more than just a shooter now.
Oha ama gerçekten inanılmaz.
Redick, when he sees a lane,
Oyuncu değişiklikleri gelecek. Favors ısrarla top istiyor.
There's the pass to Favors.
Hadi Favors. Rebound benim.
Inside.
Niye? Niye Favors ya?
D J dishes to Favors.
Atsaydın rebound benimdi ya. Rebound yine benim. At artık. Abi seksen kere rebound'a girdim.
To D J. Back to Favors. On the wing, Mitchell. Over Redick. The Jazz keeping it alive.
At şunu. At.
A new fourteen.
Bekle. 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 Gel perdeye.
Now here's D J.
Yürü.
Guarded by Bledsoe.
Al oğlum şunu.
And then Favors with the dunk.
Allah'a şükür be.
Oh, such a beautiful pass to set that.
Allah'a şükür be. Ya Favors bak iki oldu.
Pass might have been pretty, but the finish was angry.
Adamımdan kaçmışım. Rebound'da müthiş pozisyondayım. Salla. Girmezse vallahi ben alacağım ya.
Well, you need both to make it special. And they pulled it off just right.
Bledsoe karman çorman ortalık.
Count it. You can't.
It's just, it's not there right now with his team leading.
Yürü Mitchell. Yürü gözüm sende Mitchell.
Perhaps, you know, let's focus on some other areas of the game.
Harikasın Burak. Kırdın potayı. Burak Şener. İşte bu be!
And D J throws it down.
on yedi on altı fark bire indi.
Puts the D in a tough spot. A point guard who can throw it down.
Eksi B oynuyoruz. dokuz sayıyla oynuyoruz.
He really does, G A.
Birazdan çıkacağız. iki dakikadır Azubuike Clarkson bekliyor ve New Orleans molası.
He really does put pressure on. You know, guys, showing how dynamic.
Bir sayı gerideyiz. Bakalım tekrar girdiğimiz zaman ne olacak? otuz bir yirmi üç. sekiz sayı farkla gerideyiz. Evet. Fark sekize çıkmış beyler. Tehlike çanları çaldı. İlk çeyrekte yirmi üç sayıda kaldık. New Orleans otuz bir sayıyla yüz yirmi sayıya giden yolculuğun başlangıcında. O'Neal oyunda. Bogdanovic dışarıda. Ingles dışarıda. Clarkson dışarıda. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Haydi bakalım.
New Orleans leading by eight.
Daha iyi savunma yapacağız.
O'Neal is out there with Rudy Gobert.
Lonzo Ball. Burak düşür.
Then it's Donovan Mitchell, and it's Porter David Aldridge.
İkinci faulüm. Çok hızlı bir şekilde. Bekle bekle bekle.
Well, D J in the last matchup against the Thunder put on a show.
Bekle. Şimdi perdeyi yapıyorum.
He scored thirty-six points and seemed to pick apart the defense all night with a ton of assists.
Çok güzel. Haydi oğlum Mitchell. Durdun. Gönderdin. Aferin Mitchell be. Dünyaya perde yaptım orada arkadaşlar. Herkesi engelledim.
Very solid for him in what was a terrific outing.
otuz bir yirmi beş. Mitchell dört sayıyla oynuyor. Hiç önemli değil asist almam.
Momentum going, Kevin.
Onu almam, bunu almam.
Thanks, David. Yeah, it was him. The team really fed off his energy.
Eric Bledsoe bomboş takılıyorum beyler.
Yeah, the catalyst for that win, it, it was an effort that I'm sure he's hoping to replicate.
Burak nasıl bir fake bu ya? Abi nasıl bir fake bu ya? üçte bir ile oynuyoruz üç sayı çizgisinden.
Good place to start if you're gonna try to find your way back into
This game.
Girmemeli, girmemeli. Evet. Bledsoe'yu üçlüye zorlamalıyım.
And so it's Mitchell who brings up the ball for Utah.
Yürü. Royce O'Neal yürü oğlum. Yürü. Tamam.
Eight-point game with the drive.
Harikasın. Olsun abi. Bloğu yesen de harikasın. İçeri girmen yeter. Durup saçma sapan şut çekmiyorsun.
Ingram outside.
Ingram bomboş kaldı.
Hits it from three-point range.
Ama abi köşedeki adam mı bu adam mı, hangisine gideyim?
Ingram's got his third basket of the night right there.
Now, he either torches you with his speed to the rim or his jumper if you give him space.
Bir üçlükle cevap vermemiz lazım. Mitchell bekle. Bekle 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 bekle.
Gobert with a screen on Ball.
Burak.
And a wide open look for D J.
Şener. Burak. Ayağımız çizgide mi?
And they wasted no time getting those three points back.
Hayır, üç sayılık atış. otuz altı yirmi sekiz.
D J's got
Kan var bu maçta.
Looks to me like there could be something personal taking place here.
Kan çıkacak bu maçta. Bledsoe yine zorladı. Burak.
shots good by Bledsoe.
Allah Allah. Abi Jordan gibi ya.
Really hard to corral Bledsoe when he's playing with that unbridled energy.
Yemin ediyorum Jordan gibi ya.
He's understated, but always aggressive.
Burak on iki. Bledsoe on üç sayı.
The minutes, but nothing on the board yet.
Lonzo.
Here's Bledsoe in for his seventh make.
Bir blok daha. Ananın.
At maintaining his balance, even when you body him up.
Evet. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Gel Gobert. Gel. Yok set met yok arkadaşlar.
Now D J, twelve points for him.
Bledsoe ne yapıyorsa ben de onu yapacağım. Gel Gobert. Gel oğlum. Hadi Burak.
Dives to the hoop, and D J throws it down.
Burak! kırk otuz. on dört sayı.
Oh, that's a major league throwdown.
Bir Bledsoe, bir Burak.
Edge a little bit, guys.
İlk çeyreğin sonlarında iyi savunmaya başladık. Tekrardan şey yaptılar.
Ingram attacking.
Rebound benim. Rebound Burak'ın.
Can't get it to drop.
Bravo.
Made three, missed two from the field.
Mitchell gözüm sende. Gözüm sende. Ben şuradan bir çıkayım hele. Tut bir oğlum.
Pass to Gobert.
Tut bir oyunu çevirin. Perde bekliyorum. Azubuike gel perdeye. Ingram beni tutuyor. Burak çok uzaklardan.
He kicks it to D J. There's the triple, and Utah another three.
Haydi oğlum be. Haydi oğlum be. kırk otuz üç.
Love the pass there from Gobert.
on yedinci sayımız.
Always nice when you're big.
Ingram.
Hayes with the screen for Ingram.
Üçlük. Airball.
And it's gonna be out of bounds. The Jazz will take it.
Airball. Buna ihtiyacımız vardı.
Derrick Favors check.
Ya bu maçta ben, benim hedefim elli. Uzun zamandır elli sayı atmıyoruz.
Utah's gone two for three when they've stepped beyond the arc in the second quarter.
Ama Eric Bledsoe ile bir alıp veremediğimiz var bildiğiniz gibi.
And there are a number of things that make Ingram a dominant force.
Ben bir köşedeyim. Atsana bir. Hadi Burak. Hadi oğlum.
But what really jumps out at you the moment you see him, the length.
Ah be, biraz geç durdurduk. El de yoktu çok fazla. Bir de Zion Williamson yok ya, düşünün.
Outside for Bledsoe, just five on the clock.
Harika savunma Burak. Harika savunma Burak. Harika.
And again, New Orleans has no luck.
Bravo. Hadi. Hadi o yokken.
And Greg, you combine Ingram's length with his emerging skill set, he has got a long career ahead of him in the N B A.
Burak'ım. Burak'ım. Deli ettin deli.
I mean, he certainly has the What you need to see now is the consistency year in and year out.
Deli ettin deli. Eric Bledsoe'yu deli ettin. Abi bu ankle breaker'a vereceğim, unutturmayın.
It's one thing to reach that star status.
Bak buralarda bu adamın ayağını kırarsam, kaydırıp düşürürsem şov yaparız ya.
It's another to become one of the true superstars in our league.
Biz bronzla birkaç kere yaptık.
To end the drought, the basket counts and one.
Ben mi?
Kitch and, and Joel Embiid, I, I think, are the two guys that stand out for me because of their ability, in, in essence, to do everything well.
Gel. Bravo Burak. Süt turnikesi.
They can shoot it, they can pass it, they can protection.
kırk dört otuz yedi. Arkadaşlar yani durdurmamız lazım bunları.
Uh, I, I throw Rudy Gobert up there as an elite center as well.
Nasıl? altı faulle mi çıkacağız?
Doesn't have the offensive impact that those guys have, but he does impact the game as well.
Ne yapacağız? Bogdanovic, Ingram. Ama artık iyi savunun şunları. Burak rebound. Kendim de en başta iyi savunmamız lazım.
Three young, dynamic centers. Those are good names.
Gel bakayım. on altı saniye var.
And here is D J. twenty-one points in the game.
Bozma, bozma seti, bozma. Bozma seti ya.
And it's Mitchell missing.
Isn't totally on him, but he has not been an asset for his team.
Dışarı. Çok güzel. Gittim. Gittim. Hadi Burak. Burak.
Kicks it out to Bogdanovich.
Bogdanovic. Bekle, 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 bekle. Bekle. Bekle Bogdanovic. Dışarıdayım. Hadi Burak'ım.
Now the pass to D J.
Burak. Şener. Üçlük başarılı.
Buries the long-range jumper.
kırk dört kırk. yirmi dördüncü sayımız.
And now it's just a four-point Pelicans.
dört dakika elli saniye var.
Knocking
Ya çok boş beyler. Faul alacak yine. Neyse, iyi savunma.
to another level.
İyi savunma. Bir rebound daha alamadım.
And the Pelicans miss again.
Basıyorum takeover'a beyler.
Utah's gotten half their shots from three-point range to go down in the second quarter.
Basıyorum. Horns oynayacağım. Nerede bu Horns?
Three of six from downtown.
Evet. Çift double perde istiyorum beyler sizden. Double perde istiyorum. dokuz saniye. Perde geldi. Hadi Burak. Burak.
Gobert with a screen on Bledsoe.
Şener. Bir üçlük daha.
And that one's good.
kırk dört kırk üç.
D J.
And this is the game plan for him.
Fark bire indi.
He's a
Koş adamına.
Second, not a whole lot dropping out there for them.
Tamam, bu bende. Ingram bende bu sefer.
And Adams kicks to Ingram.
Beyler Ingram bende. Çaresizim. Hücum faul.
It's good. That basket, he's now full for New Orleans. They've held a twelve-point lead early.
üç on dört.
Takes it inside and slam dunk by Ingram.
Abi ama beyler ya. Adam yürüyor geçiyor ya.
Well, I like the determination.
Biz bu kadar rahat mı geçiyoruz? dokuzda beş üçlük atmışız bugün. kırk sekiz kırk üç. Hadi bakalım, üç dakika beş saniye. elli kırk sekiz. Evet, ilk yarının sonucu elli kırk sekiz. iki sayı fark. yirmi yedi sayı, bir asist, iki rebound. Bazı maçlar kişisel meseleye dönüşen maçlar. Bledsoe'nun elli iki sayı attığı maçı unutmamalıyız.
New Orleans in the lead. Well, we've got a moment. Let's set the floor.
Bu Burak'ın günü olmalı. Biz yattık kalktık bu maçı bekledik cidden.
So for New Orleans right now, wing pairing will be Redick and Ingram.
Unutmadık. Bir Lillard'ı, bir Bledsoe'yu.
Then there's Bledsoe, and then there's Steven Adams, and it now Mitchell
Çok güzel. Haydi bakalım. Üçlük çekme. İçeri gir. Yalvarıyorum, içeri gir. Üçlük çekme.
for the lead.
Üçlük çekme ya. Abi çekme ya.
It's rebounded by New Orleans. His fourth rebound in this one.
Ya adam sana ne güzel perde yapıyor. İçeri gireceksin ya.
Oh, the jam by Ingram.
Hey, guys.
Düşürdüm. Düşüremedim.
Takes the turnaround J, and it's D J with the rebound.
Yok yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Rebound Burak'ın.
That's one he knows he should have drained.
Mitchell gel bakayım. Diğer taraftan gel. Tamam, buradan rahat çıkarım. Mitchell kır o potayı.
To the inside.
Aferin oğlum be.
And then Mitchell with the dunk.
İkinci asistimiz oldu.
And he shows
Brought the whole thing down by hanging on that long.
Bledsoe. İki sayılık fark.
Great dunk, and we've got a great game here.
Nicolo Melli. Aldırmayacağım. Tamam. Al, al, neyse oldu.
The pass to Ingram.
Bogdanovic. Hadi Bogdanovic.
Outside for Bledsoe.
Çok güzel savunma Burak.
Launches a three.
Harika savunma. Yok öyle. Çok güzel.
Utah with the rebound.
Hadi çıkalım. Yokken çıkalım abi.
Gobert's got rebound number nine now.
Burak.
What an effort here tonight.
Şuradan.
Okay, well, let's check in with David Aldridge, who's reporting from the sideline.
Tamam, dur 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 dur. Burak. Şener. Burak. Bir üçlük daha.
Hey, Kevin, thanks very much.
Bir excellent daha ve öne geçiyoruz.
Well, Steven Adams could be the league's most physical presence.
elli üç elli iki.
Butler said that he is just so strong.
İnanılmaz bir maç gerçekten. Bledsoe. Girecek abi.
Butler says he hit me with a screen, and I thought my life was over.
Atma. Ne olur atma. Çok güzel.
Sakin.
Adams said his strength doesn't help with flopping.
Biraz sakin sanki. Mitchell. Hadi Mitchell.
The refs are like, get up.
Bekle, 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 bekle. Burak bir üçlük daha.
Guys, he has a sense of humor about it, and maybe that's a counterbalance to his great physical gifts.
Hadi oğlum. Abi bu da excellent'tı ya. Bekle Gobert. Sakin beyler.
You're right, D A.
Sakin beyler.
He is strong.
yedi buçuk numaralı oyun.
Thanks for that report. Now, here's D J. Covered by Redick.
Burak Şener.
And that one's good. D J.
Ne yapıyorsun çocuğum? elli altı elli iki.
Guy, when it matters, close this one out.
Çıldırdı Burak, çıldırdı.
Pass to Melli.
Melli.
Here's Bledsoe.
dört sayı farklı öndeyiz. Bledsoe. Bledsoe bir kere daha muazzam savunma, bir rebound daha aldık.
On the run. And it's D J with the rebound.
Yürü. Yürü Mitchell.
D J's got four rebounds in this game.
Yürü Mitchell. Bekle. Bekle tamam bekle. Beklemen lazım. Beklemen lazım. Birebir oynayacağım. Bunu bu sefer birebir geçeceğim.
And he drives in.
Basket faul.
And the foul called on D J.
Basket faul. Hem top kaybı. Hem sayı gitti. Hem de hücum faul. Yani faul aynı zamanda. Dur bakalım. Faul. Faulü verdiler. Faulü verdiler arkadaşlar. Bakın yani Eric Bledsoe içeriği zorlamaya çalıştıkça bir faul daha yaparsam büyük sıkıntıya gireceğiz.
And a half minutes off the clock now here in the third.
Hadi bakalım.
Redick finds Adams.
Adams.
Bledsoe outside.
Ters seçti. Çok güzel be.
And stolen by Favors.
Sakin. Sakin Favors. Bravo. Bravo. Biraz yavaş.
The Jazz on offense.
Tam hızlı çıkmamız lazım son saniye.
Good momentum, eight straight points.
Şimdi biraz yavaşlatalım oyunu. Mitchell.
Here's D J. thirty-three points for him.
Gel Mitchell. dokuz saniye var.
Mitchell outside.
Oynayacaksın bakalım seti.
It's to Gobert. Shot clock at five. The Jazz need to get off a shot here.
Hadi Mitchell gönder. Bomboşsun. At. At. Atarsın ya.
And there's Mitchell.
Atarsın ya.
That's good on the assist from Bogdanovich.
Atarsın, bomboşsun ya. elli dokuz elli iki.
Mitchell's got five points now in the quarter.
Beşinci sayısı Mitchell'ın.
Pelicans trail by seven.
Yedinci üçlüğümüz. Arkadaşlar faul sıkıntısına girmek istemiyorum ya.
Bledsoe outside. And there's the drive. Yes, that goes in.
Allah'ım bak yine faul çalacaklardı arkadaşlar.
And with that one,
D J.
elli dokuz elli dört.
He's just been too hard to handle at the offensive end.
Gir bakayım Burak. Tamam dur.
His scoring average is just under thirty-four points a game.
Dur. Yürü Gobert. Yürü.
Driving the lane.
Çok güzel. Hadi Gobert. İşte bu kadar be.
And slam dunk by Gobert.
Üçüncü asistimiz altmış bir elli dört.
you won't find a higher percentage.
Bledsoe.
Bledsoe passes to Adams.
Favors çok dışarıdasın. Biraz üçlük çeksin bakalım.
And here's Bledsoe.
Atacak ama bir tane artık.
nineteen points in the game.
Bu bir, bir tane atacak ya birazdan. Çok güzel.
And offensively, he has been a liability more than he's helped this quarter.
Çok güzel. Darmadağın oldular arkadaşlar. Şuradan geçebilir miyim? Geçtim gibi sanki. Yok dur. Kim geliyor abi?
D J with it.
Ben diğer taraftan geçerim. Hadi Burak'ım.
To the paint.
Gobert.
Gobert can't get it to fall.
At şunu. Ah be. Biraz daha yumuşak bırak ya.
Pelicans trade.
Set oynadığımız zaman bugün bir set başaramadık ya Mitchell'la.
Yeah, right now you just need a bucket to get some momentum.
Ingram düşür. Çok güzel.
And stolen by Favors.
Yürü yürü yürü. Yürü Mitchell. Tekrar Burak'a ya.
Here's Mitchell. And again, it's the Jazz from deep.
Allah Allah. Allah Allah.
Yeah, great outside shooting, really fueling this run.
Gerçekten bak geçmese çok kızacaktım sana ya. Bu çok nadir gördüğümüz şeylerden biri arkadaşlar.
And so it's Bledsoe. He brings it up for New Orleans.
Mitchell'ın fast break'te sayı atması.
Kicks to Ingram.
Ingram. Ben mi savunayım?
Driving in and slam dunk by Ingram.
Ben savunamam abi.
What about those dribble moves from Ingram?
Bogdanovic orada bıraktı. Ben riske atamam kendimi orada.
I mean, really good.
Hadi gel oğlum, senin de bir üçlük seti. Bakalım atacak mısın Bogdanovic?
Now D J.
Gözüm sende. Haydi abi, gözüm sende. Yürü Bogdanovic.
It's Bogdanovich on the wing.
Bomboşsun. Haydi gönder. Haydi Bogdan. Bojan.
They grab their own miss.
Favors. Derrick Favors.
He gets that one. Favors has got the lead up to ten now for Utah.
Abi ayakta alkışlıyorum sizi. Oturarak alkışlasam da ayakta alkışladığımı farz edin.
Such determination on the glass, not boxing out Favors is a huge mistake that you cannot afford to make.
Gobert, Favors inanılmazsınız. Yok yok yok, bitti. Senin şeyin bitti, devrin bitti.
Bledsoe passes to Adams.
Bitti bitti bitti. sekiz saniye. Çık perdeden Burak.
Five to shoot.
Üçlük. Çok güzel be.
No good from Bledsoe.
Çok güzel be.
And it's the Jazz's ball.
Şimdi.
They're on an eighteen to four run.
Geç şuradan Burak. Geç. Şov geldi.
Takes it in.
Yes!
Just was worked on right there.
Yes yes yes!
Wow, and that sort of showmanship is just deflating right now to a team trying to get back into a game like this.
Harikasın Burak'ım, otuz beşinci sayımız. Ve mola geldi. Fark bir anda on ikiye çıktı arkadaşlar. Of, on ikide yedi üçlükle oynuyoruz. Vallahi daha iyisi olabilirdi ya. on ikide sekiz dokuz olabilirdi. Birkaçında boş olmama rağmen iyi durduramadım. dört rebound, dört asist. on sayı gerideydik. Herhalde on sayı geriye düştük değil mi bu maçta? altmış sekiz elli altı, beş dakika on bir saniye. Evet dışarıdayız, biraz dinlenelim bakalım. Umarım fark devam eder, açılmaya devam eder.
And ball subbed in for Eric Bledsoe.
Çünkü dirençleri kırıldı onların. Mola aldılar. Dur bakalım ne olacak. yetmiş iki, evet evet güzel güzel beyler, on sayı son çeyrek. Evet Burak oyunda. Dördüncü çeyrek başlıyor. Bravo çocuğum. yetmiş altı altmış altı. Son çeyrek başlıyor, bakalım ne olacak.
Pelicans trail by ten.
Çok tedirgin olduğumuz, zaman zaman çok tedirgin olduğumuz maçta Burak'ın üçlükleri inanılmaz çabası ayakta tuttu bizi.
Mitchell on the wing along with Bogdanovich. Favors and Gobert, the tough pair inside. And it's D J in at the point.
Ingram, Bogdanovic durdur artık şunu.
That's the group right now for Utah.
Tamam tamam. Beyler yardım.
Here's Bledsoe, and Bledsoe with the
Gobert.
That's been the story for him this quarter. I mean, he's got to brain it in down the stretch here.
Gel Gobert gel. Diğer taraftan çıktım. Hadi Gobert. Çok ay abi Adams nasıl eğildin o topa ya?
down low. It's stolen by Adams.
Nasıl eğildi ya?
Bledsoe kicks to Hayes. He dishes it to Ingram.
Tamam bir saniye. Çok güzel pas atmıştık be.
Back to Hayes.
Ingram.
Passes it to Adams. Doesn't go for it.
Helal beyler. Muazzam savunma.
Great D that time from Favors.
Muazzam savunma. Tut bakayım Mitchell. Köşeden geliyorum, bekle.
Tut. Israrla istiyorsun.
Jazz passing it around out to the right wing.
Tekrar bir fake. Oh, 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 oh.
D J throws it down hard.
He's gonna put that one in his scrapbook.
yetmiş sekiz altmış sekiz. Çıldırdı Utah bence.
Insane dunk.
Eric Bledsoe fark on.
Rub it in, build up a lead, and here we go, baby.
otuz yedinci sayımız.
It is showtime.
Tekrar hatırlatıyorum. Son maçta Eric Bledsoe elli iki sayıyla oynamıştı bize karşı.
And why not? A little salt in the wound. The more plays they make like that, the more they'll have these guys reeling and on the ropes.
Ya abi bom ya niye bomboş pota altımız ya? Çok çekiyorlar, içeriye açıyorlar.
I love the advantage he has from his speed. Great job of creating separation for that shot.
Alan savunması mı oynasak acaba bunlara ya? Bu dakikadan ama öndeyiz işte. Öndeyiz. Tut bakayım Bogdanovic.
It's Bogdanovich on the wing.
Bogdanovic perdeye geldim. Gir içeri. Gir.
D J sets the screen for Bogdanovich.
Yedin. Harika. Bitti. Bu kadar ya.
Yep, it counts.
Bu kadar ya Bogdanovic.
Excellent fundamental. Defense tries to get physical with
Acaba alan savunması mı oynasak ya? Hadi bakalım.
Fourth quarter of play, and we're about two and a half minutes through it right now.
Şöyle oynayalım. Redick üçlükçü. Tamam.
The shot by Redick, no good.
Bekle. Bekle.
And they had some botched coverage that turned into no coverage.
Gözüm Mitchell'da. Bir kere daha girerim ben buradan. Girerim buradan. Girdim. Burak. Çok güzel.
Into the lane, and D J throws it down hard.
Burak be. Burak be. Mahvettin be. New Orleans savunmasını darmadağın ettin be.
Goodness, that was absolutely filthy.
otuz dokuzuncu sayımız.
This building is...
To get a replay on that one.
Alan savunmasında değil miyiz?
Let's keep it handy so we can see it again.
Önde iki kişiyiz, evet. Önde iki kişiyiz, tamam. Beyler önde iki kişiyiz. Çok güzel, top bizde kaldı.
Adams against Favors, and stolen by Bogdanovich.
Yürü Mitchell. Yürü. Yürü Mitchell. Potaya gitmez ki Mitchell işte.
Mitchell wide open, and again it's Utah.
Aa!
Yeah, the first half was one to deep six or forget.
Aa! Hiç alışık değilim. Yemin ediyorum hiç alışık değilim arkadaşlar.
But in the second half,
on üç sayılık fark. sekiz dakika yirmi altı saniye.
Not all drafts are the same in terms of talent.
Eric Bledsoe'ya kesinlikle elli iki sayıyla cevap vermem lazım.
two thousand nineteen was a year to remember.
Onlar bize elli iki sayı attı ya.
No doubt about it. I mean, transcendent talent at the top.
Aynı şekilde cevap vermemiz gerekiyor.
You think of Zion and, and Ja, both to be future league M V Ps.
Redick, üçlük. Çok güzel. Kaçırıyorlar Allah'tan.
And the irony is that those two guys were teammates in high school.
Yürü bakayım. Girdik, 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 girdik. Burak. Burak! Burak!
Go figure.
Go figure is right.
Uçan adam Burak Şener.
No signs of letting
Aşırı tehlikeli bir çocuğuz ya.
almost no holes in their performance tonight. They've been tremendous.
Her zaman böyle değiliz ama. Ingram, üçlük.
Wide open. Good, and Bledsoe gets the assist.
Dönsek mi acaba?
Ingram's got ten points in just the second half.
Çok üçlükte boş kalıyorlar.
verse
Bizi hiç tutamadılar ya bugün.
Look easy. And the foul called on Bojan Bogdanovic.
Hiç tutamadılar ama ben de tutamadım. Yani Bledsoe'yu ben de tutamadım. Ingram'ı mesela Bogdanovic Ingram'ı tutamadı. Onlar da Burak'ı tutamasın yani. Biz Ingram'dan da Bledsoe'dan da daha iyiyiz. Köşede.
And Adams kicks to Bledsoe.
Evet. İyi iyi. Tamam şu, güzel.
Pocket six.
Güzel oynadık. Çok güzel.
Ingram passes to Melli.
Ortası kalabalık.
Another one falls for New Orleans.
Ortası abi adam adama dönün ya bu saatten sonra.
Yeah, you know, you look at Ingram, and it's not all about scoring with him.
Yapamadık ya biz bunu.
He's
Mitchell outside.
Tut bakayım. Hadi Mitchell. Sen zorla. Sen zorla, ben köşede boş kalacağım zaten. Üçlük atma. Evet, evet bunu zorla. Zorla. Valla zorla. Zorla. Yemin ederim yap bunu ya.
In for his seventh make in fourteen tries.
Yap bunu ya Mitchell.
This is a fantastic performance in this.
Tek istediğim senden bu ya.
Play as well in the first, but you know, just know with this guy, he's always ready to turn.
Değil mi? Bakın ya. Normalde bunu ne zaman oynasam saçma sapan üçlük deniyor. Hadi beyler, herkes adam adama bu dakikadan sonra.
Pass to Melli.
Melli bende.
Now here's Ingram.
Köşeye Bledsoe.
The shot by Bledsoe. Nobody around.
Bir adam paylaşımı hatası oldu orada.
That's good, and it's Ingram with the assist.
Benim adamım değildi. Benim adamım değildi.
Assists in the game.
Bu maçta her şey olabilir. Favors ısrarla istiyorsun.
Pass to Favors.
Favors hayır. Hayır Favors.
That shot, no good. And it's the Pelicans taking it the other way.
Tamam, herkes herkes hata yapsın. Herkes kaçırsın. Redick.
And here's Redick.
Nicolo Melli. Bir top çalamadık ya.
Bledsoe with it.
Bledsoe. Oo.
And with that one, the lead is trimmed to single digits.
Böyle dondum kaldım. Hiçbir şey yapamadım.
Bledsoe.
Mitchell sen gel. Gel Mitchell. Gel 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 gel.
Now here's D J.
Ben şuradan indim.
Mitchell sets the screen for D J.
Çok güzel Burak.
Driving the lane. Uses the glass to finish the layup.
Allah'ım. Arkadaşlar.
D J's got forty-three points.
Ne olduğunu söylesem inanamazsınız ya.
I mean, he is tearing <laughs> the defense apart, and let's face it, they have not brought their A game on that side of the ball.
Sol analoğu aşağı ittim. Sonra parmağım terli diye kaçtı şeyden, analogdan.
It was the exact same kind of offensive showcase for him in their last game, too.
Adam adam oynuyoruz beyler, niye tutmuyorsunuz? Neyse ki kaçırıyorlar. Daha yapmamız gereken şeyler var.
And show your teammates, we've got to play better, and we've got to play harder if we're gonna come back.
İyi savunma. Bak atamıyor. Ben kimi tutuyorum abi? Kimi tuttuğumu niye göstermiyor?
It's Ingram on the wing.
Bir saniye, ne oldu oyuna?
And again, no good by New Orleans.
Oyun bozuldu ya.
Jazz leading by thirteen.
doksan dört seksen bir. Gir Burak. Gir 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 gir.
Here's D J. And D J
Burak be. Topu böyle dolandırdık dolandırdık.
Rubbing it in their faces.
Bloktan kaçırdık ve kırk beşinci sayımızı attık. onuncu smacımız.
He is never gonna take his foot off the pedal.
Bir faul alırsak M V P diye bağıracak herkes.
And that's terribly demoralizing for a defense, guys. I mean, they know he's gonna keep coming and coming and coming, and that they may not have an answer for it.
Nicolo Melli. Ingram. Bak açtım adamımı. Çok açtım. Çok çok. Çok.
No problems knocking that one down.
Bak o adamı bilerek açtım.
Bledsoe's got twelve now in this quarter.
üç sayılık atarken koşacaktım ama maalesef çok açtım.
And Miriam scoring this quarter has been just off the charts, doing all he can to bring them back.
Yetişemedim daha sonra yani.
Not watching the line there. That'll be
Ne kızıyorsun bana ya Mitchell? Farkı tek sayıya indirmesinler de tek haneye. Tamam, blok geliyor. Bu sefer iyi savunma. Bu sefer çok güzel savunma.
no good that time.
Yürü bakayım, ben biraz yorgunum, yavaş
Excellent D there from D J.
Yeah, and that's been the story of the game.
geliyorum.
I mean, the rebounding has been very one-sided.
Yavaş geliyorum. Hatta yürüyorum mümkünse.
Yeah, and they've been on the winning end. I mean, effort is one thing you can always control in addition to attitude. I would credit this lead to force of will.
Ben şuradan çıkarım be. Burak Şener kırk yedi.
Moving in, and D J throws it down hard.
Kaldı beş sayı arkadaşlar.
Oh, he is a highlight reel unto himself.
İlk yarı yirmi yedi, ikinci yarı yirmi sayı.
The year, I think.
Yeni smaç animasyonları istiyorum ya.
Without question, a crowd pleaser to the tenth degree.
Paramız yok ki alalım.
There's the screen.
Perde, perde, tamam. Çok güzel.
Here's Bledsoe.
Yok, girmez bu. Girmez. Girmez.
Favors with the rebound.
Bravo.
For him in this one.
Bledsoe, köşe, Ingram.
In the corner, it's Ingram.
Bir üçlük daha kaçır.
Fires from deep. Good, and Bledsoe gets the assist.
Oo, bu sefer zor attı.
Ingram's got a couple of three-pointers now in the fourth for New Orleans.
Bogdanovic'e rağmen zor attı. Fark on bir.
How do you like this? A sleepy-eyed assassin.
bir dakika elli altı saniye. Koşamam ki. Ya da koşayım.
Ingram looks like he could score in his sleep.
Şöyle kontrollü ko- sırtımı verdim.
D J with it. Now defended By Adams, plenty of space.
Burak hadi oğlum. Ah be.
And it's D J missing.
Tell you what, guys, you don't see that often.
Abi ya yeşil dursa bak, yorgunken işte şut çekme şeyini açmamız lazım.
I mean, when he's this open, usually it's lights out.
Çok boşluk ya ama atamadık.
Bledsoe passes to Redick.
Redick atmasın, atmasın.
And again, New Orleans with the triple.
Oo. Arkadaşlar fark sekiz.
Very dangerous from outside the arc. He's golden.
bir otuz. Biraz zamanı eritelim.
Now here's D J.
<clears throat> Biraz eritelim bakalım.
By Bledsoe.
Bogdanovic gelir misin? Fade oynayalım seninle. Üçlükte boş kal. Çok güzel. Girdim, ben girdim.
Going inside. And oh boy, a lot of contact there.
Ne oldu Ingram? Yemedi mi Ingram? Taraftarlar. Taraftarlar M V P diye bağırıyor Salt Lake City'de. Arka arkaya on dördüncü galibiyetimiz olacak bu. Çok heyecanlıyız. Bravo lan Burak. Bravo be Burak. Excellent. Bir tane daha. elli sayı yapmamız lazım.
Y'all take notes on this form.
Kaçacak.
And he cannot convert on the second.
<laughs> yüzde seksen yedi ile kaçtı ya.
That misses.
Olacak iş değil.
And so it's Bledsoe with it, bringing it up for the Pelicans.
yüzde seksen yedi. Yani excellent durmaması bile mucizeydi. Düşür. Düşürdüm. Top çaldım.
And stolen by D J.
Yürü. Yürü. Yürü Mitchell. Yürü Mitchell. Yürü Favors. Abi Favors niye durdun ya?
fifty-eight seconds left in the fourth quarter.
Bunun için mi? Bunun için mi durdun Favors? Bunun için mi durdun Favors? elli. Eric Bledsoe'dan intikam alındı arkadaşlar. Sırada Portland var. Lillard var. Bu adamlar bize öyle bir basketbol oynadılar ki darmadağın ettiler.
Y'all want to play ball or just whatever?
Haydi Burak, basıyorum takeover'a.
Just let me know.
Erken geçti.
Free throw good, D J.
Bu sefer altmış altı ile geçti. Bir de üçlük sallarsam takeover'umuz var. on iki sayılık fark.
There's fifty-three seconds left in the fourth quarter.
Utah taraftarı mutlu. Eric Bledsoe, top da çaldık, blok da bastık.
And, and so only one team answered the bell tonight, guys.
Bir kere daha geldi.
Not a monster blowout by any means, but still a double-digit victory for the Jazz.
Oo, bu savunmaya rağmen attı ya. Hemen.
And they had to battle for this win.
Şimdi hemen bir set deniyoruz arkadaşlar.
There were times when it looked like it was maybe slipping away a bit, but they never let that happen, which I thought was a real credit to them.
Mitchell bozma seti, yalvarırım. Bozma. Ya bozdu yine ya.
And, and that's a product of their mental toughness.
O zaman Burak'la şöyle hemen Horns deneyelim yine.
Anytime the flow of the game turned against them, instead of caving, they just dialed it up a notch and were able to pull away.
sekiz saniye. yedi saniye. Hadi.
And the effort here tonight, adding to the W column for the season, it'll go down as their forty-eighth win.
dört saniye. Burak Şener!
And not just a win tonight, guys, but a win on the season series as well, as they finish with three out of four games against this opponent.
Böyle bir üçlük yok. Böyle bir excellent yok. İnanılmazsın çocuğum be. on üç sayılık fark. Bir de blok gelsin.
This gives them some gloating room, if you will.
Bir de blok mu? Ah be.
It's a special win because now they'll finish three and one against
Şerefsiz durmuyor. Ben durmuyorum, o da durmuyor ya. elli dört sayı.
And we watched one guy all night long, guys, and, and look at the stats just confirms what a dominant game he had.
Artık rakibe saygı duyacağız. yüz beş doksan dört. Bitiriyoruz artık.
What a night tonight it was for D J.
Yok abi kimseye. Neyse al, good pass desin.
an unbelievable scoring performance.
Bekliyoruz biraz.
He absolutely took over and never let up.
Evet, rakibe saygı duyuyoruz. Ve on bir sayı farkla bu maçı kazanmayı başarıyoruz.
And so it's Utah easily grabbing the win.
Burak'ın ne kadar tehlikeli bir oyuncu olduğunu gördük bugün. Özellikle Burak sinirlendiği zaman bir önceki New Orleans maçında Bledsoe'nun elli iki sayı atması ve o maçta mağlup olmamız hiç unutmayacağımız bir anıydı bizim için. Kötü bir hatıraydı ve bugün o intikam alındı. Sırada Portland var. Belki Portland'dan intikam almışızdır, hatırlamıyorum.
Another great shooting night, Junior. Where do you think you rank?
Evet, gerçekten harika bir maçtı. yüzde altmış iki üçlük yüzdemiz. Bir top çalma, bir blok. Bu da son saniyede attığımız üçlük. dört bin sekiz yüz şut rozeti kazandık bugün. Artık yavaş yavaş son şut rozetlerimizi de kasıyoruz. Bugün kaç V C geldi? bin iki yüz filandır herhalde. Tam bin iki yüz beş. Sponsorluklardan gelenler ve bir nokta altı Hall of Fame çarpanı elli dört bin taraftarla bu maçı harika bir şekilde noktaladık. Durdurulamıyoruz. Ben playoff'ları çok merak ediyorum. Playoff'larda neler olacağını, ne kadar heyecanlı maçlar olacağını gerçekten tahmin edemiyorum. Bu arada M V P yarışında dördüncü sıraya çıktık. Lillard'ı geçtik. LeBron'u geçmişiz. Luka Doncic, Antetokounmpo, Jokic. Yılın çaylağında da Burak Şener zirvede zaten. Batı'nın ve N B A'in birincisiyiz arkadaşlar. Mitchell aferin be, bak iki maçtır Mitchell takımın en skorer ikinci oyuncusu oluyor. Üçlük yedide iki, Bogdanovic yedide sıfır üçlük. Bogdanovic aynı Bogdanovic. Gobert yirmi rebound. iki sayı atmış sadece. Yani Ingles, bu çocuklar Utah'ın üçlükçüleri normalde. Burak on üçte sekiz üçlük, harikasın çocuğum ya. Geçen maçta on iki, bir önceki maçta da on iki üçlük atmıştık. Yanılmıyorsam. Karşı tarafa şöyle bir bakalım. Eric Bledsoe otuz beş sayı, Ingram yirmi altı sayı. on üçte iki üçlük Bledsoe, yedide üç Ingram. Çok kaçırdı Eric Bledsoe. Kaçırır tabii ki ya. Bizim böyle oynamamız lazım abi. Üçlüyü kötü olan oyuncuları biraz geriden savunmamız lazım. Zaten öyle yapıyoruz normalde ama biraz geç yaptık bunu bugün. Çok güzel bir maçtı ya. üç sayılık yüzdemiz yüzde otuz iki. Yani Burak ne kadar yüzdeli oynasa da takım olarak kötü. Hemen bir dönüp şeye bakalım. Lig liderlerine. Luka Doncic'le aynı otuz dört nokta iki. Lillard otuz dört nokta beş. Geçeriz abi ya. Arkadaşlar Lillard'ı biz geçeriz ya. Sayı kralı olarak bitirebiliriz. Fakat LeBron James durmuyor. Asist krallığında da dokuz nokta beş. Lakers bizi iki maçta yense bile ancak ancak yetişecekler abi. Batı'nın birincisi olarak çıkarsak büyük bir avantaj ya. Hem saha avantajı olacak tüm maçlarda. Çok iyi olacak ya. Böyle bitirmemiz lazım.